Süreç uzadıkça bu işlere sıkıntılar oluyor diye bunu daha önce belirttik.
AK Parti'den Düzce Belediye Başkan aday adayı dokuz isimden biri olan Selahattin Aydın, Düzce adayının belli olmasının ardından bugün basının karşısına geçerek açıklamalarda bulundu.
Önce aday ismi belirlendikten sonra başta Mehmet Keleş aradım.
Açıklamalarına seviyeli bir aday belirleme süreci oldu diye başlayan Aydın, adaylığı belli olduktan sonra Mehmet Keleş'i ve İsmail Bayram'ı aradığını belirtti.
Devamında İsmail Başkanımızı aradım. Dedim başkanım olur siyasette böyle şeyler. Hayırlısı olsun dedim. Ben önce şu konuda hem size teşekkür edeyim, hem de devamında hakikaten çok seviyeli bir aday belirleme süreci oldu. Süreci de zaten kısa tutulmasını ben daha önceden söylemiştim basın toplantısında. Süreç ne kadar kısa olursa o kadar az faul yapılır diye söylemiştik. Süreç uzadıkça bu işlere sıkıntılar oluyor diye bunu daha önce belirttik. Aday ismi belirlendikten sonra başta e, Mehmet Keleş eski belediye başkanımızı aradım. İki sefer tebrik ettim. Devamında İsmail başkanımızı aradım. Dedim başkanım olur siyasette böyle şeyler. E, hayırlısı olsun dedik.
Her şeyi açık açık konuşmamda fayda var diyen Selahattin Aydın, iki bin dokuz yılında aday gösterilmemesiyle ilgili ciddi ithamlar olduğunu hatırlatırken bu iddiaların sümen altı edilemeyeceğini vurguladı.
Onlar bu konuşmaları yaptı. Ama şunu çok açık söylememde fayda var. Şimdi bazı arkadaşlar diyorlar ki ya sen siyaset yapıyorsan bazı dengeleri tutmak zorundasın. Benim farklı bir tarzım var. Bunu e, kabul ederler etmezler ben onu bilemem. Şimdi biz de AK Parti'de dokuz aday yarıştık. E, içimizden bir arkadaşa aday gösterdiler. Belki geçmişte iki bin dokuzda yaşadığımız süreçte belediye başkanlığı sürecinde ki ben o, o dönem biliyorsunuz Saadet Partisi'nden belediye başkanı adayıydım. E, Mehmet Keleş başkanımızın aday olmama süreci hakikaten çok sıkıntılı bir süreçti o. Ee, biz de muhalefet partisi olarak o dönem Saadet Partisi bazı şeyler söylemiştik. Çok ciddi ithamlarda bulunuluyor idi. Şunu söyledik, arkadaş bu işin hakikaten bu söylenenler doğruysa e, işte dosyadır, yolsuzluktur neyse bu sümen altı edilecek şeyler değildir. Yargı orada, buyursunlar gitsinler, yargıya intikal ettirsinler. Ama böyle bir şey yoksa bir başka arkadaşı aday göstermek için bu mücadele veriliyorsa bu çok şık değil. Nihayetinde herkesin çoluk çocuğu var, çevresi var, onuru var, haysiyeti var. Ee, böyle bir şey de yoksa çıkılır, özür dilenir. Ben Mehmet Keleş adına, başkanımız adına hakikaten çok mutluyum.
Aydın soru işaretlerinin giderilmesi için açıklama yapılması gerektiğini belirterek söz verildi diye genel merkezin belirlediği adayın peşinde körü körüne koşmayacağını kaydetti.
Çünkü nihayetinde beş yıl sonra tekrar belediye başkanı adayı olarak ilan edildi. Şimdi biz siyaset yapıyoruz, sokaklarda geziyoruz. Ben her zamanki gibi yine esnaf ziyaretlerim var, dolaşıyorum. Şimdi vatandaş bunun şöyle mazeret arkasına saklanmayacağız. Ya muhalefet partileri söyler kardeşim, işte C H P il başkanı diyor ki şimdiki işte belediye başkanı adayı. Kardeşim E, ya açıkla ya özür dile. M H P de buna benzer şeyler söylüyorlar. Ben bu partinin aday adayı olarak şunu söyleme hakkını, sorma hakkına sahibim. Ben kendimde o hakkı görüyorum. Eğer bunu siyaset yapacaksak, siyasette biraz ilke, siyasetin namusu varsa kesinlikle bu işte bizi birileri rahatlatmalı. Biz nasıl aday adayları tanıtım töreninde söz vermişsek, demişsek ki kim içimizden aday olursa olsun çalışacağız. Hatta buna yemin diyenler oldu. Ben yemin olarak değil de söz olarak bakıyorum. Ama benim bugün çıkıp piyasada rahat rahat çalışabilmem için e, bu insanların kafasında ki AK Partiler dahil soru işaretlerinin birileri tarafından giderilmesi lazım. Kardeşim bak bu böyle bir durum denecek. Biz de rahatlayacağız, çıkacağız. Göğsümüzü gere gere bu partinin genel merkezinin göstermiş olduğu adayın peşinde e, herkesten çok koşacağız. Çünkü bu sözü verdik. Ama bu söz dediğim gibi bu ben söz verdim diye körü körüne koşacak halim yok. Yani hiç kimseden bunu da bekleyemez zaten. Benden bekleyemezler.
Dün Mehmet Keleş'in yolunu kesen, aday olmasını engelleyen aynı kişilerin bugün kamuoyunu aydınlatması gerekir diyen Selahattin Aydın, verdiği sözü tutabilmek için soru işaretlerinin kalkması gerektiğini ifade etti.
Bu konuda kamuoyunu kim aydınlatacaksa bu e, çıkıp birilerinin burada evet bu şöyle şöyledir deyip rahatlatması lazım. Dediğim gibi biz de cani gönülden severek koşturmamız lazım. Verdiğimiz sözün, kendi adıma söylüyorum, verdiğim bu sözün, yani kim olursa olsun koşturacağım dediğim bu sözün arkasında durabilmem için bu soru işaretlerinin ortadan kalkması lazım. Bir daha söylüyorum, bunun partiyle pırtıyla ilgisi yok. Yani muhalefet soruyor, C H P soruyor, M H P soruyorsa parti içinden biri olarak herkes sorduğu gibi ben yüksek sesle basın huzurunda söylüyorum. Çünkü basının önünde bir söz verdik.
Açıklamalarının sonunda gazetecilerin sorularını cevaplayan Aydın, bir gazetecinin sizin vicdanınızda Mehmet Keleş nasıl bir insan sorusuna şöyle cevap verdi.
Nihayetinde bir şey varsa ortada siyasetimizi yapacağız adam gibi. Ne takdir edilmişse o. Benim derdim o değil. Ben eğer anlatamıyorsam kendi şey meramımı bir daha şey
Ben şöyle tamamlayayım. Bu kişi sizin hedef aldığınız, işaret ettiğiniz kişi İl Başkanı Metin, İl Başkanı Metin Kaşıkoğlu mudur?
hedef alma değil. Evet. Herkesin cevap bek- e, tabii ki il başkanımızdır. İl başkanımız diyecek ki kardeşim bak bu iş böyle böyle oldu diyecek.
Tamam. Evet.
Biz de çıkacağız canı gönülden insanlara bak arkadaş bu iş böyleymiş diyeceğiz ve o iş diyeceğiz. Nihayetinde bir şey varsa ortada e, kabul olmalı.
Bir başka gazetecinin Metin Kaşıkoğlu'nun özür dilemesi yeterli olacak mı sorusuna ise ben bu fotoğrafta yer almam şeklinde cevapladı.
Bakın bu soruların cevabını ben şimdi söyleyeceğimi söyledim. Ee, bu bundan sonra muhatap ben değil. Ben söylüyorum bu insanlar bakın partili partisiz. Şimdi esnaf geziyorum diyor ki esnaf ya arkadaş diyor bu ikili nasıl gelecek? Şimdi ben aday tanıtım, tanıtımına gitmedim. Davet edildim.
Ben böyle bir fotoğrafta bulunmak istemem. Bu kadar ciddi şeyler olmuş. Bak sizin huzurunuzda konuşulmuş. Ben kalkıp hiçbir şey yokmuş gibi böyle bir fotoğrafta yer almak istemem.
Gazetecilerin son olarak Kaşıkoğlu'nun siyasetten özür dilemesi yeterli mi, istifa mekanizmasını harekete geçirmesi daha sağlıklı değil mi sorusuna Aydın, çıkıp dobra dobra söyleyecek diyerek cevap verdi.
Arif olan anlıyor zaten. Yani anlamayan yok.
Ama daha somut Evet tabii.
Ha, benden mi istiyorsun yani bu cevabı? Şunu söyleyeceğim.
Net o.
Ay net şu manzara işte eğer bir araya gelmişsek bundan daha net bir şey olabilir mi? Şunu söylüyorum.
İsim vererek telaffuz
Geçmişte bu ithamda bulunan arkadaşların çıkıp demesi lazım kardeşim. Geçmişte siyaseten biz böyle bir şey yaptık. Asla kabul etmiyorum da yani. Ya böyle bir şey yoktu yani biz bir başka arkadaşa aday göstermek için böyle bir tezgah yapmıştık diyebilir veya hakikaten böyle bir şey yoktu kardeşim. Yani bunda isim istiyorsanız çok rahat hepiniz söyleyebilirsiniz yani.